Merhaba arkadaşlar, bugün size yine keyif olsun diye, güzel izleyin diye böyle e, canı sıkılmasın diye çektiğim bir videoyu, evet videoyu göstereceğim. Başlayalım. Ananın. Evet. Bir dakika beyler. Küfür ediyor bunlar. Kabileden attılar. Of. Abi şu anda iyi ki şey yapmışım. Konuşma şeyini göstermemişim. <laughs> Bayağı bir çok kötü şeyler var. Bunu ben söyleyeyim. İleteyim hatta. Mal mal şeyler yazıyorlar lan. Aga ben böyle küfür görmedim. Oğlum nerenizden çıkardınız lan küfürleri? Küfür dünyası amına koyayım. Küfür dünyasına hoş geldiniz. Hoppala. Beyler çok fena sıyır. Hayır otobomba beyler, yapmayın bana bunu. Bu bana yapılacak şey değil. Hayır, hayır, hayır. Oç bu otobomba, oç. Of, hadi küfür edelim otobombaya. Senin anan amına ananı biz kerim. Biz kerim. T R S, evet T R S, Arka plan müziğin açtım ben bugün. Na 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 na. Arka plan müziğim nasıl beyler? Arka plan müziği budur, arka plan müziğidir bu, hatta müzik bile yapan. Na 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 na. Adam gibi arka plan müziği bulamadım. Ne yapayım? Durdurdum. <laughs> Amık.
Arka plan müziğimiz süper değil mi? Arka plan müziği tek yeter. Ay senin ben ananı menzilini. Pis kerim. Hayır. Of! Hacı Kore nasıl öldürdü lan beni? Dost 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 dost. Hmm. Afanelikten helal olsun, aşk olsun, gözlerimde kaş var. Gözlerimde kaş var. Doymadım gönül işkeniye. Ben Mabel Matiz'im ve bu Mabel Matiz değil ki. Ben takmışım Mabel Matiz'e. Helal olsun, aşk olsun. Ay ben senin ananı. Nay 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 oynayın. Aa. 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 Ben mal mıyım? Evet malım. Şarkıya bakın. Şarkı yakar tek yeter. Yakıyor şarkı. Berke açtı. Ama siz nereden biliyorsunuz Berke? Hadi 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 hadi. Amık! Of ya! Beyler kusura bakmayın, bu benim noobluğum. Baştan sona kadar video yükleyeceğim. Hayır. Ya altı yedi tane videomuz var. Hepsini de daha bugün yüklemek mi zorundayım? Bekleseniz olmuyor mu? Ne koduklarım, bekleyin. Yok size video video yok, tamam mı? Evet beyler, ee, tilki de geberdi. <laughs> Ay. Ne diyorum kardo? En önemlisi menzildir. Menzil prolaştırır, e, öbürü de noblaştırır.
Aa! Lan! Beyler ne kadar ne oldum ben ya. Ay. Benden noob birini görmemişsiniz. Her türlü bak, her iddiasına varım. Benden noob birisini gördüyseniz. Mehmet dışında. <laughs> Mehmet dışında benden noob birisini gördüyseniz yani yok artık. Hemen acil buradayım. Of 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 of. Adam kurbağa ya ikisi. Oh, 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 oh. Son anda kurtuldum. Son anda. Vay adam king. Hoppala. Geberin. Oha! Oha! Yuh deve hayvan! Amık ya. Beyler burada videomuzu bitiriyoruz. Abone olmayı falan unutmayın. Hadi iyi eğlenceler, iyi oyunlar.